Son yıllarda artan uyuz vakalarına dikkat çekildi. Erken teşhis bulaşmanın önüne geçer denildi. Son yıllarda artan uyuz vakalarında hastanelerin acil servisleri başta olmak üzere polikliniklerde de uyuz rahatsızlığı nedeniyle gelen hasta sayısında artış yaşanıyor. Bu artış Bitlis'te de görüldü.
Son zamanlarda polikliniğimize kaşıntı şikayetiyle başvuran çok fazla hasta var. Bunların büyük bir çoğunluğu da uyuz. İnsandan insana bulaşmakta. Özellikle de yakın temas, bir 10-15 dakikalık temaslar, kalabalık ortamlarda yaşamak bu riskleri artırmakta.
Doktor Cemile Karabaş, uyuz hastalığında yaşanan semptomları açıkladı.
Uyuz da ilk vücutta kaşıntıyla başlar ve ilk çıkan lezyonları genellikle göbek bölgesi, elde parmak araları, el bilekleri, koltuk altı, göğüs gibi bölgelerde sıklıkla yerleşir. Geceleri daha çok kaşıntıya sebep olur. Bu da hastalarda yine uyku problemlerine neden olmakta ve yine toplum içinde kaşınmaktan dolayı utanç, çekinme gibi sebeplerle psikolojik olarak da etkileyebilmekte.
Karabaş böyle durumlarda yapılması gerekenleri sıraladı.
Kıyafetler, çarşaflar, havlular, örtüler 60 derecede yıkanmalı. Yıkanamayan, temas edilen eşyalarsa 10 gün boyunca havasız bir şekilde bir çöp poşetinde bekletilmeli. Yine halılar sık süpürülmeli. Kaşıntı şikayeti olan kişilerle yakın temastan kaçınılmalı. Çok böyle misafirliğe, kalabalık ortamlara gidip gelinilmemeli böyle bir durumlarda.
Dermatoloji uzmanı son olarak erken teşhise dikkat çekti.
Yani insanlar ilk kaşıntı belirtileri başladığında aslında polikliniğimize başvursalar erken teşhis edilerek tedavi daha erken başlanır. İlerleyici lezyonlar önlenmiş olur. Ayrıca bulaşın da önüne geçmiş oluruz.